Depremde kendimizi nasıl koruruz? Hayat çok güzel, her şey yolunda gittiği zaman yapmamız gereken tek şey vardır: hayatın keyfine varmak. Fakat her zaman işler yolunda gitmez, sorunlar yaşayabiliriz. Bu sorunlardan bazıları bizden kaynaklanırken bazıları da elimizde olmayan sorunlardır. İnsanların oluşmasına engel olmadığı, sadece kötü durumlardan korunmak için önlem alabildikleri doğa kaynaklı olaylara biz doğa olayları diyoruz. Doğa olaylarının büyük bir bölümünden zevk alırız. Güneşin doğması, gecenin olması, mevsimlerin oluşması, dağlar, denizler ve buna benzer birçok doğaya ait güzellik. Fakat bazı doğa olayları bize zevk vermez, hatta bizi korkutup üzebilir. Deprem de bizi korkutan ve üzen bir doğa olayıdır. Engellememiz mümkün değildir fakat depremin yol açacağı zararları en aza indirmek elimizdedir. Yer kabuğunun altından başlayarak katmanların kırılarak yer değişmesi ve bunun sonucunda yer kabuğu sarsarak hareket ettiren doğa olaylarına deprem deriz. Depremin büyüklüğü yer kabuğundaki kırılmanın şiddetine göre artar ya da azalır. Şiddetli depremler bazen binaların yıkılmasına ve insanların zarar görmesine neden olabilir. Türkiye'nin yakın tarihinde en yıkıcı depremi 17 Ağustos 1999'da Gölcük'te yaşandı. Çevre illeri de etkileyen 7,5 büyüklüğündeki bu deprem çok sayıda can ve mal kaybına yol açtı. Depremin zararlarını en aza indirmek için büyüklerimizin yapması ve biz çocukların da dikkat etmeleri gereken noktaları işte şöyle açıklayabiliriz. Sağlam binalar yapmak ve sağlam binalarda oturmak depremden korunmak için yapabileceğimiz en önemli şeylerdir. Ailenize oturduğunuz yerin deprem raporunun olup olmadığını sorun, yoksa almaları gerektiğini söyleyin.
Deprem sırasında büyük eşyaların devrilip üstümüze düşmesini engellemek için ailenizle evdeki büyük eşyaları duvara sabitlemeleri gerektiğini hatırlatın. Aynı şey elbette okullarda da yapılmalıdır. Olası bir deprem sonrası kargaşayı önlemek için ailenizle birlikte bir buluşma noktası belirleyin ve acil durum çantanızı hazırlayın. Bu çantanın içinde el feneri, düdük, yedek piller, küçük bir ilk yardım çantası, su ve bisküvi, kraker gibi kuru gıdalar olmalı. Deprem sırasında yapmanız gerekenleri bilmeniz için deprem tatbikatı yapın. Sanki deprem oluyormuş gibi davranıp deprem sırasında yapacaklarınızı uygulayın. Örneğin sabitlenmemiş dolap, raf, pencere gibi eşyalardan uzak durmalıyız. Deprem sırasında koltuk, kanepe, içi dolu sandık gibi korunma sağlayabileceğimiz büyük ve ağır eşyaların yanına çömelerek hayat üçgeni oluşturmalıyız. Başımızı iki elimiz arasına alarak veya bir koruyucu yastık, kitap gibi malzeme ile korumalıyız. Sarsıntı geçene kadar bu pozisyonda beklemeliyiz. Güvenli bir yerde yer bulup dizüstü çökmeli, başımızı ve ensemizi koruyacak şekilde kapanmalıyız. Ayaktaysak düşmemek için sağlam bir masa sabit bir yere tutunmalı, merdivenlere ya da çıkışlara doğru koşmamalıyız. Depremin sarsıntısı geçer geçmez bir büyüğümüzün oluşabilecek yangınları önlemesi için elektrik ve doğalgaz vanalarını kapatması gerekmektedir. Bunu büyüklerinize hatırlatın.
Deprem sırasında panik yaparak evin dışına çıkmak, merdivenlerden inmek ve asansöre binmek yanlıştır. Yapabilecek en doğru şey sarsıntı geçene kadar eviniz içinde az önce bahsettiğimiz saklanma yerlerinde eğilerek ve başımızı ellerimizin arasına saklayarak beklemektir. Eğer depreme sokakta yakalandıysak büyük binaların altından, köprülerden, elektrik direklerinden mümkün olduğu kadar uzak durmaya çalışmalıyız. Geniş bir alan en güvenli olandır. Deprem geçtikten sonra ilk 1-2 saat cep telefonlarımızı ambulans ve itfaiye dışında kimseyi aramak için kullanmamalıyız. Böylelikle ambulans ve itfaiye ve polis yardımına ihtiyaçı olan kişiler bu numaralara daha kolay ulaşacaktır. Depremle ilgili bu kitabı ara sıra ailecek okumak ve deprem tatbikatı yapmak bilgilerinizi taze tutacaktır. Dilediğimiz deprem hakkında sadece bilgi edinmemiz ve hiçbir zaman uygulamaya gerek duymamanız. Hepinize doğal olayların size güzellikler sunmasını diliyoruz çocuklar.